Su aynı zamanda ısıyı da çok hızlı bir şekilde iletir. Denize girdiğimizde dışarıda olduğumuzdan çok daha hızlı bir şekilde üşüme yaşarız. Suyun ısıyı iletme hızı havadan tam 20 kat daha fazladır. Su yüzeyinde üşümezken suya girdiğimizde hızlı ısı kaybetmemizin temel nedeni budur. Dalış öncesinde suyun sıcaklığını bilmeli ve suyun iletkenliği de planlanarak dalışlarımızı gerçekleştirmeli ve kıyafetlerimizi bunu göz önünde bulundurarak seçmeliyiz. Hipoterminin en temel nedeni vücudumuzdaki ısının çok fazla bir şekilde düşmesinden kaynaklıdır. Sıcakkanlı tüm canlılarda vücut ısısının aşırı bir şekilde düşmesiyle hipotermi görülür. Hipotermi ısı kaybı ile birlikte vücudunuzun doğal ihtiyacı olan işlemleri yapamayacak seviyeye geldiğini gösteren ciddi bir durumdur. Kontrol edilemeyen veya durmayan bir titreme ile kendini gösterir. Titreme çok fazla ısı kaybettiğinizi ve bir an önce kendinizi sıcak bir alana almanızı gösteren bir uyarıdır. Vücudunuzun titremesi ısı derecesini normal bir seviyede tutmaya çalıştığının fakat tutamayacağının da bir habercisidir. Vücudunuzun ısıyı en yoğun bir şekilde kaybettiği bölge kanın beyne taşınırken geçmek zorunda olduğu boyun bölgesidir. Dalışlarımızda boyunluk, başlık, eldiven ve patik sizin ısı kaybınızı biraz olsun engelleyecektir. Giydiğiniz kıyafetin kalınlığından bağımsız bir şekilde çok fazla titrediğiniz anlarda mutlaka dalışa son vermeniz gerekir. Dalışınızı güvenli bir şekilde bitirin, kendinizi kuru, ılık bir ortama alın ve sıcak hafif içecekler tüketin. Vücudumuz 36,5 dereceden ilk 36-35 dereceye düştüğünde metabolizmamızda ve nefes almamızda hızlanma, el ve ayaklarımızda uyuşukluk ve acı hissi başlar. 35 ve 34,5 derecelere geldiğinde metabolizmamızda ve nefes alıp verme ritmimizde yavaşlama görülür. 34-33 derecelerde kan basıncımızın düşmesiyle beraber oksijen miktarında da azalma ve bağlantılı olarak zihnimizde bulanıklık başlar. 32-30 derecelerde artık oksijen miktarı tüm vücuda daha az ulaşır ve bu da beraberinde acıya duyarsızlık, reflekslerde yavaşlama ve bilinç kaybı şeklinde kendini gösterir. 28-25 derecelerde artık nefes alıp vermek çok zordur ve damarlarımız yetersiz oksijenden dolayı kasılmaya başlar ve beraberinde ölüm görülür. Bu anlattığım süreç dalıştan bağımsız olarak her zaman karşı karşıya kalabileceğimiz bir durumdur. Hipoterminin tam tersi olan hipertermi de çok sık olmasa da kalın veya kuru kıyafetle yapılan ılık sulardaki dalışlarda denk gelebileceğimiz bir sorundur. Vücut ısınızın aşırı yükselmesiyle birlikte ortaya çıkar ve vücudunuzun 41-43 derece sıcaklığa ulaşmasıyla oluşur. Aşırı terleme, baş ağrısı, kas krampları, güçsüzlük, hızlı nefes alışverişi hiperterminin temel belirtileridir. İç sıcaklığı 40 derecenin üzerine çıkan kişiler hayati tehlikeyle karşı karşıya kalırlar.